İsmini söyleyemedim. Diğer o işe yaramaz insanlardan kendiniz arınmadığınız müddetçe siz gönüllerin başkanı olamadınız, olamayacaksınız. Bir, ikincisi, bir dakika, beyler bir dakika. Vatandaş olarak konuşamayacaksa, bir, ikincisi, Kılıçdaroğlu diyoruz, sizi her şekilde başkan olmak görmek istiyoruz ama siz bu gidişle mahallemizdeki normaldeki muhtar bile olamayacağınıza çok iyi emin olun. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar yolu bir açalım. Beyler yolu bir açalım. Bakın bas şöyle.
Arkadaşlar biraz şöyle geri gelin, trafiği açalım. Arkadaşlar biraz geri gelin.
Çabuk çabuk çabuk.